Herkese merhabalar. Didim Akbük'teyiz. Manzarayla ünlü olan bir yerdeyiz arkadaşlar. Eğer daire fiyatına villa arıyorsanız tek bu bölgede bulabilirsiniz arkadaşlar. beş milyon altı yüz yetmiş beşe üç artı bir zemin katta odası bulunan bitişik nizam muhteşem bir villa arkadaşlar. Akbük Körfezi'ne tamamıyla hitap eden bir deniz manzarası var ve doğa manzarası. Şöyle bir döndüğümüzde arkadaşlar bakın şurada ne güzel bir yürüyerek girebilen bir saplı adamız var. Yanında hemen bir küçük adası var. Akbük koyunu tamamıyla buradan hem salon alanınızdan hem de üst kattaki yatak odanızdan muhteşem şekilde görebiliyorsunuz. Buradan Didim'e, Bodrum'a kadar görebileceğiniz bir muhteşem bir deniz manzaramız var. Yakın zamanda geçen haftalarda aynı benzer bir villa tanıtmıştık. Onun fiyatı beş milyon yüzdü, gününde satıldı. beş milyon dokuz yüze aynı şekilde eşyalısı vardı. O da hemen satıldı arkadaşlar. Şu an şurada müteahhitin de altı iki yüz elliye olan yerleri var ama şu an en iyi alabileceğiniz yer beş milyon altı yüz yetmiş beşe arkadaşlar. Çok ufak bir belki pazarlık yapabilirsek fırsat yeri arkadaşlar. Şurada şu an şöyle bir geniş bahçe alanımız var. Palmiye ağacıyla birlikte ortak sınır olarak bölüyoruz arkadaşlar. Burası Akbük'te en uygun baktığımızda daire fiyatına alabileceğiniz villalar. Eğer ki sadece yazlık amaçlı kullanmak istiyorsanız ve manzara aşıkıysanız muhakkak ki burayı tercih etmelisiniz. Ama ben on iki ay yaşayacağım ve yol rampa ya istemiyorum diyorsanız tabii ki merkezi konumlarda sizlere bu fiyatlara ancak daire bakabiliriz arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir dış cephemiz var. Yarı tarafına doğru antresit renkte yapılmışlar. Ön tarafı da beyaz. Böyle lazer kesim böyle korkuluklar yapılmış. Güzel bir çelik kapımız var. Evin bütün P V C'leri Winsa markadan yapılmış. Otomatik panjurları da bulur. Zeminimiz laminattan, orta koridorlar böyle güzel bir şekilde fayanstan yapılmış güzel bir oda. Zemin katta odası var. Salon mutfağı tamamıyla manzaraya, üst kattaki hele o yatak odasındaki manzaraya zaten hayran kalacaksınız. Şu balkon alanından bile yine her yerinden muhteşem şekilde deniz manzaramız var. Bu oda da arka oda oluyor arkadaşlar. Oradan da çaprazdan yine bir deniz manzaramız var. Şu palmiye ağacından tamamıyla bizim yeşil sınırımız oluyor. İsterseniz böyle çim çitlerle veya limon ağaçlarıyla bölebiliyorsunuz. İsterseniz de böyle açıkta kullanabilirsiniz. Hemen havuzun üst tarafındayız. Güzel bir bölümdeyiz. Ben direkt içeri gireyim. Zaten e, mutfak alanından, salon mutfak alanından tekrar ön tarafa doğru çıkarız. Şimdi içeriye girdiğimizde hemen girer girmez arkadaşlar hemen böyle salona girmiyoruz. Güzel oluyor. Arka tarafta bir odamız var. Burada bir W C alanımız var. Biz hemen şöyle salon alanına girelim. Ufak bir esinti var. Kapı çarpabilir. Şimdi girdiğimizde burada metrekare arkadaşlar yaklaşık olarak da yirmi yirmi iki metrekare bir salon mutfak alanımız var. Burada alan kişilerin çoğu Bu ön veranda alanını duvara kadar fayansla dayamışlar. Kış bahçesi tarzında yemek masasını oraya koymuşlar. Buraya da bir L koltuk atmışlar. Amerikan mutfak tarzında güzel bir yaşam alanı olmuş. Şuraya bakar mısınız? Bakın hiç abartmıyorum. Geldiğinizde daha demin bir beyefendiyle görüştüm. Dedim abi burada yaşam nasıl? Dedi manzara hayranları burada dedi. Bak. Hepsi oturmuşlar akşama kadar böyle güzel bir şekilde. Sabahları denize gidiyorlar. Akşamüstüne geliyorlar burada yemeğini tüketiyorlar. Sahil gezintisi yapıp yine bir manzara aşıklar için güzel. Karşıda bakın Akbük'ün en güzel yeşilçam ormanları. Buradan limana kadar, Soğuk Su plajına kadar görebiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki o megapikselden gösteremiyoruz size. Gözle bir, kamera bir değil arkadaşlar. Ama buraya geldiğinizde göreceksiniz. Bu sahil hattının tamamıyla her yerinden denize girebiliyorsunuz ve hepsi de girilebilen deniz. Güzel bir kum alanı var, piknik alanları da. Merkeze de iki kilometrede arkadaşlar. Burası altı buçuk dönüm arazi içerisinde toplamda kırk iki tane bitişik nizam villa var. Hemen alt tarafımızda da bizim bir altımızda da e, havuz alanımız var. Drone görüntülerinde eklemesini yapacağım. Şimdi burada güzel bir veranda alanımız var. Komşu ilişki kısmımızda arkadaşlar böyle çimçiklerle kapatılmış ufak bir tadilat içi var. Cırtları yapılacak arkadaşlar. Buraya rahatlıkla altı kişilik yemek masası sar. Bunun üstüne bir otomatik gölgelenme yaparsınız veya tamamıyla bir kış bahçesi tarzında kapatırsanız cam balkonla çok güzel bir alan olur. İçeriye doğru girelim. Burada bir tatlı bir, hoş bir mutfak alanımız var. L şeklinde arkadaşlar. Bunun kapak renkleri de çok güzel oluyor arkadaşlar. Ahşap böyle ceviz renginde. Beyaz araç seramikle karışımlı olmuşlar. Burada böyle jelatinleri falan duruyor. Villamız sıfır. Hiç kullanılmadı. Mermerimizde tezgahımız var arkadaşlar. Hemen üçlü setimiz. Buraya bir bulaşık makinesi. Burası da buzdolabı. Karşıya döndüğümüzde de bakın şuraya bir, genellikle buraya biz daha önceden de sizlere tanıttık. Eşyalı hallerini de yorumlar linkine bırakayım isterseniz. Burada böyle bir L koltuk, ortada bir sehpe, T V e, alanımız da karşıda. Şu an şurada oturduğumuz konumdan bile muhteşem şekilde, yani şu Akbük'ün Saplı Adası'nı muhteşem şekilde e, görebiliyorsunuz. Normalde Saplı Adayı biz böyle cezve şeklinde olduğu için uçaktan görürdük ama buradan uçağa binmeden de o cezve şeklinin saplı ada olduğunu buradan da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi dışarıda bütün pimapenlerimiz Winsa markadan. Yani bazı müteahhitlerimiz bu ürünü kullanmıyor. Daha standart ürünleri kullanıyor. Otomatik panjurları var. Sadece yapılması gereken sineklikler yapılacak. Şimdi buraya doğru girelim. Ben şu çelik kapımızı kapatayım. Zemin kattaki odamızı gösterelim. Sonra W C'ye bakalım. Oradan çıkalım. Şimdi buraya baktığımızda on iki metrekare arkadaşlar, buraya tamamıyla çift kişilik yatak odası rahatlıkla sığabiliyor. Yanına da gardırobunu koyup komodinleri de koyabiliyoruz arkadaşlar. Odanın güzelliği de bahçe alanında buradan giriş çıkış yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela kitap okumak istiyorsunuz. Hemen attınız böyle manzaraya doğru hitap ederek kitabınız veya çocuklarınız burada oynamak istiyor. Kontrolü de olur. Yaşlılık zamanında da zemin katta odalarımız her zaman veya misafiri tercih etmesi durumunda da güzel oluyor. Şimdi burada Bir V C lavabo alanımız var. Hemen şurada çamaşır makinesi ve termosifon alanımız var arkadaşlar. Buranın da vitranın gömme rezervuarı var. Yapılmış beyaz şeklinde seramikleri yapılmış. Böyle merdiven şeklinde olduğu için arkadaşlar basamağına böyle baktığımızda arada bir sağımlık olduğu için de yani fazla dar olmamış, kullanış alanından da güzel. Evet, yukarıya doğru çıkalım şimdi. Böyle bizleri sensörlü lambalarımız yapıyor. Ben buranın vallahi gerçekten de mermerleri çok hoşuma gitti. Evin mermerleri çok hoş bir farklı renkte. Burada bir sağanlığımız var. Tekrar böyle yukarıya doğru çıktığımızda güzel bir kullanış alanı var arkadaşlar. Şimdi daha de, bir önceki videoda da anlatmıştım. Bakın şurada güzel bir dekoratif yapılmış. Böyle kabartma sıvayla yapılmış. Arada böyle aplik bir ışığı. Yani misal gece buradan e, lavaboya kalkacaksınız. Böyle gece ışığı gibi böyle koridorda tekrar ışığı yakmadan hem de güzel bir görkem olmuş arkadaşlar. Evet, zemin kattaki odadayız arkadaşlar. Pardon, zemin katın üstündeki odadayız. Aynı metrekare. Buraya da yine çift kişilik bir yatak odası, gardırop ve komodin koyabiliyorsunuz. Burada bir tane Fransız balkonumuz var. Hemen şu yan taraftan da açık balkon alanına çıkıyoruz. Zaten ön taraftaki odamız tamamıyla muhteşem deniz manzarası var. Şu bir balkona bakalım iki dakika hemen. Şöyle yapalım. Sen de gel. Evet. Bakın yine yani şu Fransız balkonu da istiyorsan böyle çık. Ee, evin her yerinden yine bir manzara fırsatımız var arkadaşlar. En arka odasından da çapraz şekilde yani şu alanı görebiliyorsunuz. Salonla mutfak alanı zaten tamamıyla manzaralı ve bahçe alanında oturuyorsunuz. Kitap veya çocuklarınız e, oturup çim alanında vakit geçirmek istiyor. Yine denize manzarası. Yani tamamıyla manzaraya hitap eden bir yerde yaşıyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi burada bir genel kullanım banyo alanına bakalım. Baktığımızda gerçekten de geniş bir banyo alanımız var. Seramikleri tamamıyla beyaz renkte yapılmış. Geniş bir duşakabinimiz, çift yanaklı sürgülü bir duşakabinimiz. Niş tarzında da böyle arkadaşlar. E, niş dedim ya, Çin yapımı tarzında da böyle bir taban zemin seramimiz var. Buraya bir niş yapılmamış. Siz böyle plastik aparatlarla bir niş yapabilirsiniz. Burada vitranın gömme ve zararı, genişte bir lavabo alanımız var. Şöyle bir koridor metrekaresine bakalım mı? Tabii arkanda kapı açık kaldı. Zeminimiz odalarla birlikte, koridorla birlikte tamamıyla laminat parkeden. İki oda arası da mesafesi de gerçekten de uygun arkadaşlar. Şöyle baktığımızda evimizin son ana yatak odası, kaptan köşkü diyebileceğimiz en güzel oda arkadaşlar. Burada yaşayanın ömrü uzarlar. Bakın şöyle yatak başlığını da tamamıyla zaten deniz manzarasına doğru hitap etmişler. Çok güzel şekilde. Hemen arkadaşım bulunduğu yerde e, T V tesisat alanımız. Bu tarafa da gardırobunuzu koyabiliyorsunuz. Hem akşamları böyle çok güzel bir şehir ışıltısını göreceksiniz. Hem de böyle bir tamamıyla deniz manzarasını. Bu manzaralı eve sahip olmak istiyorsanız biraz hızlı davranmanız gerekiyor. Çünkü kısa zaman önce beş dokuz yüze eşyalısız satıldı.
beş bin yüze bir tanesi feda edildi. O rakama bir daha gelmemiz mümkün değil. O videoyu sileceğim çünkü e, çok telefon geliyor. Bu villa var deyince de ya diyorsunuz ki siz hani e, ucuz gösterip yüksek mi satıyorsunuz? Bununla da karşı karşıya geliyoruz. Hayır, öyle değil. Bir tane vardı, satıldı hemen. Bu da ikinci alternatif arkadaşlar. beş milyon altı yüz yetmiş beş. Şu an müteahhitte olan yerlerimizde altı milyon iki yüz elli bandında. Orada pazarlık hiç yok diyebileceksiniz. Burada ufak bir belki bir pazarlık yapabiliriz arkadaşlar. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.